İtalyan he?
İtalyan abi. Maşallahını alırım.
Maşallah maşallah tabii.
Ayakkabılarımın altı çok kötü oldu. Temizlemem lazım. Takipçilerimle konuşuyorum. Ben de bayağı üç kişi. <laughs> Allah kahretsin. Anlatsam inanmazsınız. Oo, ne haber ya? <laughs> Ne yapıyorsun?
Kanka.
Ha? Ee, başkentte tanışmıştık. <laughs> Yılmaz ben. Evet evet, kerhanede. Selam! Buz gibi arkadaşlar. altı yüz yirmi üç kilometre olduk. Rodaja gidiyorum, rodaja bakıma. Normalde K kayıt basmayacaktım da. Oğlum buz gibi lan. Haziran yirmi sabah hatırlıyorsunuz yani, biliyorsunuz değil mi? Memleket yanıyor normalinde bu saatte. Yani şey bu aylarda. Oğlum dondum lan. on saniye oldu bineli motora. Dondum. Brrr. Arkadaşlar e, ne denir ona? Yakıt falan alacağım. Üşümekten zor konuşuyorum. Şey e, valla bakıma gidiyoruz ya. Bakıma gidiyorum. Bakımdan sonra da kiminle buluşacağım biliyor musunuz? Sürpriz olsun videonun devamında. Ay dondum. Neyse, yolculuk boyu belki arada kayıt açarım. Bilmiyorum. Ama dondum diyorum ve yolculuğa devam ediyorum. Hadi görüşürüz. Anlatsam inanmazsınız. <laughs> Kaskını giy, kaskını. Kayıttasın. Tabii. Ben o kaskı boşuna mı taktım? Arkadan çekiyorum ya. Sıkıntı yok. YouTube adam görsün. Bir şey geliyor. Bakayım. <laughs> Arkadaş. Dur dur. Kaskını giymemiş. Ay, ay. Ee, yeni motorum. Vespa Chuni değil. Aurora kendisi. İyi misin? Oo, ne haber ya? <laughs> Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun kanka?
Ha?
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Afiyet olsun. Kesene bereket.
Yılmaz.
<laughs> Abi İlkay'ı İlkay'la buluştuk.
Ya.
Bakalım. Ee, benzinlik.
Aha.
Sonra şeye, parka.
Aynen koruya.
Ko- Büyük adamlar olarak çocuk parkına gideceğiz. Eğlenmek için. Ulan var ya, R S V dördüm olsaydı seni de yerdim ya. Evet. Hadi gidelim. Benzinim de yok. Rodajı tamamladım arkadaşlar. Bayağı sabah yola çıkmıştım. Videonun başına koyarım. Daha bir şey çekmedim açıkçası. Canım çekmedi değil de neyi çekeyim dedim. Çekecek bir şey yoktu. Aa, hazırlanıyor hala ya. Bakalım. Bizi çalıştıralım canavarı. Ee, başkentte tanışmıştık. <laughs> Yılmaz ben. <laughs>
Ankara'da mı çalışıyorsun?
Evet evet, kerhanede. <laughs>
Hatırlıyorum kanka.
Bir şey olmaz abi, gel. Gel, hoş geldin. Devam. Nasıl abi?
Bundan sonra kimse yok herhalde.
Yok abi, tek kişi bu. Sen de bayağı üç kişi. <laughs>
İyi ama İtalyan he?
İtalyan abi.
İyi makine.
Eyvallah. Maşallahını alırım.
Maşallah maşallah tabii.
Eyvallah. Yeşil yandı. Evet. Bir benzin, bir de şey. Ne denir? Ufak bir kozmetik. Allah kahretsin. <laughs> Ne var orada ya? Vallahi düşüyorduk. Hadi sonra devam ederiz. Ay, ay. Patlamaları duydun mu acaba? Abi yakıtı aldık. Fullledim depoyu her zamankinden. Ortaköy, Beşiktaş. Şişhane, Karaköy. Yavaş gidiyorsun ya. Ayakkabılarım alt çok kötü oldu. Temizlemem lazım. Takipçilerimle konuşuyorum. Kayıyorum abi. Girme. Çok kötü ya. Işık bekliyoruz, bir de trafik bekleyeceğiz. Değdireyim mi?
Aynen İlkay, biz motorcuyuz ya. Girsene aradan dereden. Kaldırıma çıkalım mı? Şunu şey alayım ya. Komite alayım. Aa, ateşim, ateşim çıktı ya. Sıcak. Çok sıcak. Ha. Işık mı var? Yok. Ne yapıyorsunuz? Ha, ışık varmış. Biraderim ben yürümeyi seviyorum ya. Föte video çekeceğiz diye sen bizi neden derin sulara getiriyorsun? Ha, buradan bir yerden döneceğiz galiba. Sola sinyal verdi. Oturuşa bak oturuşa yavrum benim. Güzel. Bu sokağı beğendim abi. Bu sokak güzelmiş. Kestirmeden götürdü bizi sanırım. Bak bak. Tecrübeli. Araba çıkarsa diye korna morna basıyor. Aa, helal. Nereye gidiyoruz lan? Ee. Şu torkumuz, torkumuz bol. Top speedimiz az olsun. Oo, para mı veriyoruz?
Kanka o adam bir el işareti yaptı.
Anlamadım ben onu ya.
Böyle bir şey gösterdi. Bir şey mi düştü adamın acaba?
Bilmem. Ne kadar?
Yok, ben hallediyorum.
Allah Allah.
Ne oldu?
Ne güzel, daha ne istiyorsun?
Daha ne mi istiyorum? Beni
Yemekler sendenmiş, otoparkı
yemeği de ödedi.
Misafir abi, başka şehirden geldi.
Adam kral ya. Takip edin bu adamı.
O zaman yüzümü kapatayım.
<laughs>
Aynı performansı benim için de bekliyorum o zaman.
Abi selam çak. Eyvallah ya.
Yolun açık olsun.
<laughs> Eyvallah senin de. Ama güzel mekana geldik ilk ayağa. <laughs> Now where we are going? O ses neydi lan? Su. Çeşme var oğlum burada. <laughs> Ay, sinekleri görüyor musunuz bilmiyorum da ay çok kötü. Ama orman ya, hafif serin abi. O esintisi var yani. Orman ferahlığını hissediyorum.
Bir de nereye gittiğimizi bilsem. Gerçi ortamı güzel olmayan bir yere götürmez. Bal prensesi. Oy tipe bak. Hadi İlkay be, götür beni gittiğin yere yavrum. Hop. Balatam ıslanmış. Hırr. Polisle karşı karşıya geldik. İllegal. İlkay. Come on bro. Nereye getirdim? Aa. Nereye getirdim bizi derken geldik. Hasan bu herifin foto çektiği yerler. Bir de burası sakin olacaktı sözde lan. Burası hiç sakin değil yani. Gıcırdıyorum. Sir İlkay yani sakindi. Vay. Sinan Espin ara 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 ara.
O tarafa gelemem ben şimdi, kaybolursunuz. Bulamayız.
Ne yapıyor kanki?
Ben...
Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş buldum. Ne yapıyorsun?
Ee, sen ne yapıyorsun?
İyidir be. Selamı çak çak. Abi kimse yok dedi, sinek kaynıyor.
Neyse bunlar var.
He. İyi.
Daha iyi o.
O zaman şey yap, ara veriyoruz de, görüşürüz de.
Ara veriyoruz.
Kapat ha.
Biraz çekim yapacağız.
Ha.
Ondan sonra tekrar görüşeceğiz zaten.
Tamam, kamerayı da kapat.
Kendinize iyi bakın.
Baştan yap, kamerayı da kapat elinle.
Ha tamam.
Bekliyorum, dur.
Okey.
Hadi lan. Yapsana.
Arkadaşlar ufak bir ara veriyoruz. Tekrar bir arada olacağız. Biraz çekim yapalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça
Öyle kapatma, elinle kapat.
Ha böyle.
Tamam. <laughs> Allah kahretmesin, saklanamadım. Ben iyi miyim hocam? Say İlkay.
iki üç. Kalkalım baba. bir, iki, üç.
I'm gonna get back when I feel like. Don't give me this.
Bu kadar. Sağ ol. Merhaba, video bitti. Beni izlediğin için teşekkür ederim. Instagram hesabımı takip etmeyi unutma. Seviliyorsun. Görüşürüz.